Para ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, B T C Haber'de kaleme aldığı son yazısında piyasalara yönelik öngörülerini paylaştı. Memiş, yatırımcının güvenli limanı olarak görülen altın ile ilgili, altın için kısa vadede tamam, orta ve uzun vadede devam diyorum. Önemli olan ara düşüşleri fırsat olarak görmek dedi. İşte İslam Memiş'in yazısından öne çıkanlar. Hem küresel hem de yurt içi piyasalarda altın yılın ilk dört ayında yatırımcısının yüzünü güldüren değerli bir emtia oldu. Ons altın ilk dört ayda yüzde yirmi iki, gram altın yüzde otuz kazanç sağladı. Geçen hafta yüzde altı, kırk beşlik getiriyle bile haftanın en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Konu malum. Ticaret savaşlarının derinleşmesi ve ek gümrük tarifeleri. iki bin yirmi dörtün Kasım ayında iki bin yirmi beşte ons altının üç sıfır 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 üç beş yüz dolar, gram altının dört sıfır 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 dört beş yüz lira aralığına yükselmesini bekliyorum. Beklentimi anımsatmak isterim. Seviyelerde sorun yok. Sorun yıllık beklentilerin dört ayda gerçekleştirmesi ve Trump'ın söylemlerinde tutarsızlık yaşanması. Evet, yılın kalan süresinde altın yine güvenli liman olarak değer artışlarını sürdürecek ama hem teknik bir düzeltme yapmadı hem de açıklamalar tutarsızlaştı. Bu iki neden bile altın için kısa vadeli düşüş yönlü risk barındırmaya devam ediyor. Kısa vadede gerçeklere, orta vadede risklere odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Ons ve gram ayrı, kısa ve orta vade ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekiyor. Haftayı üç bin iki yüz otuz yedi dolar seviyesinden tamamladı. Direnç üç bin üç yüz elli dolar, destek üç bin elli dolar. iki yedi yüz yirmi üç iki yüz otuz yedi dolar aralığında teknik olarak boşluk bir alan var. Ana trend yukarı, onda sorun yok. Teknik düzeltmelerde iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar seviyesi güçlendi. Benim için önemli olan iki bin dokuz yüz doların altına sarkma ihtimali, yani iki bin sekiz yüz dolar. Beklentimi koruma ve dolarla beklemeyi tercih ediyorum. Bu yıl üç bin beş yüz on iki aylık süreçte hedefim dört bin iki yüz elli dolar. Olmazsa olmazım o sert düşüş öngörümde bir revize yapmadım. Ons altından aldığı destek ile dört bin lira seviyesinin üzerine yükseldi ve haftayı fiziki altın tarafında dört bin yedi lira seviyesinden tamamladı. Her ne kadar gram altın üzerinden takip edilmesini önermesem de küçük yatırımcı gram takibinden vazgeçmiyor. En son geçen hafta pazartesi günü olmak üzere iki kez iki bin yedi yüz kırk lira seviyesini test etti. Ons altın nedenli tekrar dört bin liranın üzerinde kaldı. Dolar Türk lirası kuru otuz sekiz lira seviyesinde stabil olduğundan ons altına kıyasla daha sakin kaldığını söyleyebilirim. Ons altın nedenli ara ara düşüşler görsek de orta ve uzun vadede trend yükseliş yönlü. Bu yıl dört bin beş yüz, on iki aylık süreçte altı bin lira seviyesinin hedef konumunda olduğunu söyleyebilirim. Bugüne kadar nakde ihtiyacı olmayan beklemeli uyarım vardı. Bugün kısa vade için çıkış veya fizikiye dönüş için fırsat kollayanlara göz kırpıyor.
Kısa vadeli öngördüğüm düşüş ilave ya da maliyet düşürme fırsatı. Diğer yandan bankalardaki alım-satım makas aralığından rahatsız olan, fizikiye geçiş için fırsat kollayanlar için fırsat verebilir. Orta ve uzun vadede her ne kadar yükseliş trendinde olsa da ara ara fırsatlar sunduğunu iyi analiz etmek gerekiyor. Altın için kısa vadede tamam, orta ve uzun vadede devam diyorum. Önemli olan ara düşüşleri fırsat olarak görmek. Altın fiyatlarının rekor seviyelere ulaşması ve yatırımcıların güvenli liman arayışıyla altına olan talebin artması, piyasada sahte altın riskini de beraberinde getirdi. Son haftalarda rekor yükselişini sürdüren altına olan yoğun ilgi nedeniyle piyasada sahte ürünlerin arttığına dikkat çeken uzmanlar, tespit edilmesi giderek zorlaşan sahte altına karşı hem kuyumcuları hem de vatandaşları uyardı. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, TESK, sahte altına karşı kuyumcuları uyardı. Çünkü sahte altınlar artık kolay anlaşılamıyor. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, TESK, Genel Başkanı Bendevi Palandöken, alınan altınların birçoğunun sahte olduğu da piyasa içerisinde konuşuluyor. Bu durum hem esnafı mağdur ediyor, hem de sahtecilik yapan kişilerin haksız kazanç elde etmesine neden oluyor. Vatandaşların birikimleri de bu sahteciliğin kurbanı oluyor. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var. Her zaman tanıdığınız, bildiğiniz semtteki veya nerede olursa olsun güvendiğiniz esnaftan altın alışverişi yapmanız çok önemli. Alınan ürünlerin belgesi, sertifikası ve aynı şekilde gramajı mutlaka kontrol edilmeli. Bu, hem esnafın mağdur olmasını önler, hem de sahteciliğin önüne geçilerek bu kişilerin iştahı kabartılmamış olur ifadelerini kullandı. Altın ve yatırım uzmanı Recep Çolak konuyla ilgili, gerçek altınları düğünde takıldı diye getiriyor, arada sahte altını yediriyor. Tabi kuyumcu buna ayar suyunu sürüyor. Altın olarak gösteriyor ama bir daha sürüyoruz yine altın gösteriyor çünkü iki katman yapıyor bunu. Ama eritme yöntemini kullandığımızda hemen bakır olduğu ortaya çıktı. Rengi değişti. Yani kuyumcular bunu eritmeden kesinlikle almasın ifadelerini kullandı. bir gram altın dört bin liranın üzerine çıktı. Peki önümüzdeki günlerde altın yükselişini sürdürecek mi? Çolak bu soruya, çeyrek altının güncel fiyatı altı bin beş yüz lira. Yarım altın on üç bin, ziynet altın yirmi altı bin lira, ata altın yirmi altı bin beş yüz lira. bir gram altın dört bin elli lira ama yükselişini öngörüyoruz şeklinde yanıt verdi. Uzmanlar, sahte altını anlamak için altının rengine, ağırlığına, dokusuna ve mıknatısla tepkisine dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor. Güvenilir kuyumculardan alışveriş yapmak ve sertifikalı ürün tercih etmenin sahte altından korunmanın en etkili yolları arasında yer aldığı ifade edildi. Kuyumcular, gerçek altının parlak ve sıcak sarı tonlu göründüğünü, sahte altının ise soluk ve donuk görünebildiğini açıkladı. Gerçek altının yüzeyi pürüzsüzken, kabarcık, çıkıntı veya kusurlar varsa sahte olabileceği belirtildi. Altın, küresel belirsizliklerin gölgesinde yatırımcıların güvenli limanı olmaya devam ederken, fiyatlar tarihi seviyelere ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticaret savaşının kızışması, altının ons fiyatını üç bin doların üzerine taşıdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın uygulamaya koyduğu ve doksan gün ertelenen yeni gümrük tarifeleri, Çin'le ekonomik savaşın fitilini yeniden ateşledi. Cuma sabahı itibariyle Amerika Birleşik Devletleri, Çin'den ithalata yüzde yüz kırk beş vergi uygularken, Çin de yüzde yüz yirmi beşlik bir misillemeyle karşılık verdi. Bu gelişmeler, piyasalardaki çalkantıyı daha da derinleştirdi. Wells Fargo Yatırım Enstitüsü'nden Sameer Samana, muhtemelen bu noktada altın konusunda maksimum iyimserliğe yakınız. Getiri peşinde koşan yatırımcılar daha sonra pişmanlık duyabilir İfadelerini kullanarak yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Samana şu uyarıyı da yaptı. Çok aşırı alım var. Şu anda altın satın alarak partiye biraz geç katılmış oluyorsunuz. Bu her şeyin bittiği anlamına gelmiyor ama erken de değilsiniz. The Daily Gold'un kurucusu Jordan Roy Byrne ise altının geleceği konusunda daha iyimser olduğunu belirterek şunları söyledi. Altın fiyatları tüm zamanların en yüksek seviyesinde olsa da gerçek şu ki önümüzdeki birkaç yıl içinde hızlanabilir. Uzmanlar, altına yatırım yaparken doğrudan fiziksel altın almak yerine borsa yatırım fonları, E T F, aracılığıyla portföy çeşitlendirmesini öneriyor. Samana, çoğu yatırımcı için külçe altın destekli bir E T F'nin en mantıklısı olduğunu söyleyebilirim, dedi. Finansal danışmanlara göre altının toplam portföydeki oranı yüzde üçü geçmemeli. Samana, yatırımcılar enflasyon ya da stagflasyondan endişe duyduklarında altın genelde iyi performans gösterir yorumunu yaptı. Roy Byrne, fiziksel altını finansal sigorta pozisyonu olarak tanımlarken, özellikle tüketicilerin bu yaklaşımı benimsediği görülüyor. Costco'nun geçen yıl başlattığı bir onsluk külçe altın satışları, aylık iki yüz milyon dolarlık gelirle dikkat çekti. Tim Skite, somut varlıklara olan ilginin arttığını belirterek, son borsa çalkantısının ortasında, geleneksel finansal yapıların dışında var olan somut, fiziksel varlıklara olan ilginin yenilendiğini görüyoruz, dedi. Ancak Samana, fiziksel altının ancak ciddi finansal sistem çöküşlerinde işlevsel olabileceğini ifade etti. Takı altınları ise işin farklı bir yönünü oluşturuyor. Skite, yüksek ayarlı mücevherlerin değerlerini daha iyi koruduğunu belirtti. Ünlü markaların işçilik kalitesi, altın takıların yatırım değerini daha da artırıyor. Tiffany'nin C E O'su Anthony Ledoux'un bir yıl önce yaptığı yüksek kaliteli mücevherlerin durgunluğa dayanıklı yorumu, bu tür yatırımların da güvenli liman olabileceğini gösteriyor. Finans analisti İslam Memiş, YouTube üzerinden yaptığı açıklamada on beş Nisan iki bin yirmi beş haftasına ilişkin dikkat çekici öngörülerde bulundu. Haftanın öne çıkan konusu yine altın oldu. Memiş, gram altında dört bin Türk Lirası seviyesi yakınında seyreden fiyatların, büyük yatırımcının henüz piyasaya girmemesi nedeniyle baskılandığını belirtti. Memiş bu haftaya ilişkin öngörüsünü ise şöyle dile getirdi. Gram altında üç bin sekiz yüz elli Türk Lirası seviyesine kadar bir geri çekilme mümkün.
Serbest piyasada gram altın haftayı dört bin yedi Türk Lirası seviyesinden kapattıktan sonra yeni haftaya üç bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası seviyesinden başlangıç yaptı. dört bin Türk Lirası eşiğinde işlem görmeye devam eden gram altında fiyatların yükseliş yönünde hız kazanamamasının temel nedeni ise fiziki tarafta yaşanan talep eksikliği. Memiş bu konuda şu açıklamayı yaptı. Fiziki tarafta talep yok. İşçilikler biraz daha azaldı. Talep olmayınca, işçilikler azalınca agresif dalgalanmalar sınırlı kalıyor. Büyük yatırımcılar şu anda altın tarafında kenarda bekliyor. Küçük yatırımcıların ise panik ve korkuyla pozisyon aldığını belirten Memiş, bu durumun sağlıklı bir fiyat hareketi oluşmasını engellediğini ifade etti. Bu haftanın özelinde gram altının üç bin sekiz yüz elli Türk Lirası seviyesine kadar bir geri çekilme ihtimalini vurgulayan İslam Memiş, yatırımcıları temkinli olmaya çağırdı. Memiş'in analizine göre ons altın üç bin iki yüz otuz dolar seviyesinden haftaya başladı. Haftalık kapanış ise üç bin iki yüz otuz yedi dolar seviyesinden gerçekleşmişti. Teknik olarak bu hafta için üç bin yüz elli üç bin iki yüz elli dolar aralığı izlenecek. üç bin yüz elli dolar seviyesi kar satışları için destek, üç bin iki yüz elli dolar ise direnç olarak ön plana çıkacağını söyleyen Memiş, her ne kadar yeni rekor denemelerine devam etse de ben altın tarafında kişisel olarak beklemeyi tercih ediyorum. Sessizce dolarda beklemeyi sürdürüyorum dedi. Altına gümüş rasyosu yüz seviyesinin üzerinde, yüz nokta altmış altı seviyesinde haftaya başladı. Bu seviyenin doksan sekize kadar geri çekilmesi halinde gümüş fiyatlarında yükseliş öngören Memiş, bu haftanın özelinde altına gümüş rasyosu geri çekilince haliyle gümüşün ons ve gram fiyatı da yükselir ifadelerini kullandı.